sinema keşfedilmeden önce sponsorluk keşfedilmişti. Oğlum, oh no. no, e Sinemanın içine ettiniz ya. Oh, can. Yani ne demek bu? Biz Pelin Şafak'la anlaştık mıydı? Sponsorluk işi kendiliğinden çözüldü ya. <laughs> Pelin Şafak sette bir star. Mutluysa alt tarafı bir figüran yani. Adın neydi senin canım? Mutlu. Mutlu. Aa ne mutlu. Gel Mutlucuğum gel. Sabun olan var mı sabun? Bu, sen de kim, kim getirdi lan? Ay hocam ne eğlenceli çocuk değil mi? Lan tutun şunu! <laughs> Senin anasına. Benim Pelin Şafak'a olan zaafımı kullanma ağzını burnu kırarım senin ha. iyi misiniz? Zaafınız mı var? Köpekleri <laughs> salını jandarmayı arayın. Kime? Pelin Şafak. Sen nereden biliyorsun lan? Şimdi söylediniz. Azıcık kriz anlıyoruz oğlum. Sette kimseye telefon numarası vermek ya da telefon numarası almak kesinlikle yasak. Yoksa sizin ağzınız... Sanatçı arkadaşlarımıza karşı niye ağzını bozuyorsun? Göt Figuran. Figüran, 28 Kasım'da sinemalarda. Göreceksiniz, vizyona girsin, 5 milyon yapacak, 5 milyon. Amanın, amanın, amanın yandım. Tiridine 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 bandım Ve devamı sandım para dedim aldım Tiridine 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 bandım Figüran Yılın en kral komedi filmi 28 Kasım'da sinemalarda Unutmadan filmi izle Biletini atma Hollywood'a giden 3 şanslı kişiden biri ol